Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde izohips haritalarında kapalı çukurları yani çanakları inceleyeceğiz. Şekil olarak tepelere çok benzeyen çanakları, kapalı çukurları nasıl ayırt edeceğiz? Bakalım. İzohipsler iç içe kapanıyor ve değerleri içteki küçük izohipslere doğru azalıyorsa bunlara kapalı çukur yani çanak diyoruz arkadaşlar. Çukuru tepeden ayırt ettiren gösterim şekli ok işaretlerinin kullanılmasıdır arkadaşlar. Yani biz tepeden bunu nasıl ayırt edeceğiz sorusunun cevabını şuradaki ok işaretleriyle anlayacağız arkadaşlar. Yani bir yerde ok varsa orada kapalı çukur ya da çanak var demektir. Çukurlaşmanın yükseltinin azalma yönünde ne tarafa doğru olduğunu oklar ifade eder. Yani burada okun uç kısmına dikkat ettiğimizde şöyle gördüğünüz gibi içeriye doğru ok yükseltinin azaldığını göstermektedir. Ok işaretinin başladığı izohips eğrisinden ok işaretinin bittiği izohips eğrisine kadar yükselti azalır arkadaşlar. Şimdi bu ifadeyi şöyle dikkatli bir şekilde inceleyelim. Bakın burada aralığımız ne kadar? 480, 500, 520. Yani burada eş aralık değerimiz 20 metre arkadaşlar. Equidistance 20 metre. Bu noktaya kadar 480'den 520 metreye kadar yükselti artmış. Ama ne dedik? Okun başladığı noktadan ki burası oluyor, bittiği noktaya kadar yükselti azalır dedik. Şu noktaya kadar yükselti azalıyor arkadaşlar. Dikkat edelim. 520, 500, 480, 460. Aynı aralık değerinde azalma söz konusudur. Yani 20-20 azalır ve ok nerede bitiyorsa azalma miktarı orada son bulur arkadaşlar. Ve dikkat ettiyseniz burada kapalı çukurun içi mavi. Yani bu bize bunun içinde bir su olduğunu gösteriyor. Burası genellikle bu tür şekiller, bu tür yapılar genellikle volkanların ağız kısımlarında oluşur arkadaşlar. Kraterlerin işte iç kısımları tıkandığı zaman üstü yağmur suyuyla dolar ve orada küçük bir göl meydana gelir. İşte bu tür yapılara kapalı çukur ya da çanak adını veriyoruz. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta okun başladığı noktada yükseltinin azalmaya başlaması ve bittiği noktada da en derin noktaya ulaşılmasıdır arkadaşlar. Biz buradaki şekli yandan görme şansımız olsaydı şöyle görecektik arkadaşlar.
Şimdi en dıştaki eğrimiz ne kadar? 480 metre. Buraya çizdik. Ondan sonraki 500 metre. Ondan sonraki 520 metre. 480, 500, 520. 520'den itibaren, şu noktadan itibaren çukurlaşma başlıyor arkadaşlar. Ve tekrar kaça iniyor? 500'e iniyor. Ondan sonra 480'e iniyor. Yani çizgi bu şekilde devam ediyor. Ondan sonra 460'a inmiş. Yani biraz daha çukurun böyle derinleştiğini ifade edebiliriz. Yani şu nokta 460 metre noktası çukurumuzun dip noktasını oluşturuyor arkadaşlar. Yani bizim ok olarak gördüğümüz şekil şurayı ifade etmektedir arkadaşlar. 520 ve 460 metre arasında okun başlangıç noktası yükseltinin bitip çukurluğun başladığını gösteriyor. Bitiş noktası da, yani okun uç kısmı da 460 metreyi çukurluğun en derin noktasını gösteriyor. Evet, bu dersimizi de bu şekilde tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.